Önce de içinizde Hikmet Hanım'ı sonradan gördük. Şiir okumak ister misiniz? Hikmet Hanım üyemiz, aynı zamanda kafe işleticisi ve Hasan Hoca'nın programı da on iki Ocak'ta Vera Kafe'de olacak.
Benim şiirlerim duygusal hazır değilim.
Vallahi bizdeki şiirler duygusal da var, aşk da var, doğa da var, sevgi de var, aile de var, toplumsal da var, sosyal de var. Her şiire açıkız biz. Yani e, sizden bir şiir bekliyoruz bir.
Sağ ol.
Ayrıca arkadaşlar
Oh, on beş oldu.
son son ekip çıkacak. Burada mı Yusuf hocalar nerede? Heh. Son ekip bomba ekip. Onun için biz diğer arkadaşlara şiirleri bir tane, bir buçuk iki tane dedik. Şarkılara öyle dedik. Ama bu bomba ekip sınır koyamadık. Onun için de ceza olarak madem dedik sınırsız kalacaksınız, eğlence de var, her şey var, sona kalacaksınız dedik ve bu ekip hakikaten güzel. Ben öncelikle üç teşekkür etmek istiyorum. Birincisi, baştan sona kadar bizimle beraber kalan Valiliğimiz Hukuk İşleri Müdürüm, Kütüphanemizin Müdürü, Engelliler Yaşam Derneği, doğru mu hocam? Bazen karıştırıyoruz dernekleri de ondan teyit istiyorum, kusura bakmayın. Baştan beri diğer dostlar, ben neye sevindim arkadaşlar? Gerçekten hepinize komple çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel bir gece oldu ki ve şey dikkatimi çekti. Bu tür etkinliklerde uzadıkça bayağı azalma olur. Zaman geldi öyle etkinliklere katıldık dışarıda. Bırakın biz bize demeyi. Okuyan çıktı, okuyan çıktı, okuyan çıktı. Son kalanlar kendi kendine kaldı. Böyle etkinlik olmaz. O nedenle bu etkinliğe çok büyük can verdiniz. İzleyen de, dinleyen de, paylaşan da hepiniz sonuna kadar burada kaldınız ya. Mazeretli giden arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Ama sizlere gerçekten sözle ifade edilemeyecek gönül dolusu teşekkür ediyorum.
Ama mazeretsiz gidenlere de teessüf ederiz. Onu da, onu da edelim ya.
Kendilerine bırakalım.
Ha, yok edelim onu da.
Yani yok, bu, bu tablo bana unutturdu.
Şeyden
Mazeretsiz gidenlerin şeyini unutturdu. Yani gerçekten çok teşekkür